İlk iki bin lira kazanan bilet numarası seksen bir altmış altı seksen iki. İkinci kazanan seksen sıfır iki yetmiş. Üçüncü kazanan seksen kırk sekiz doksan iki. Dördüncü kazanan seksen bir on dört çift sıfır. R geldi mi? Beşinci kazanan seksen bir elli iki yirmi beş. Altıncı kazanan seksen bir sıfır bir sıfır üç. Yedinci kazanan seksen bir altmış yedi seksen yedi. Abicim bak burayı boş geçme böyle ya. Bir spin kaldı, ne yapıyorsunuz ya? Sekizinci kazanan seksen bir elli altı doksan iki. Dokuzuncu kazanan seksen bir yirmi sekiz yirmi dört. Bir tur daha patlaman lazım abi. Onuncu kazanan seksen bir elli beş yirmi altı. On birinci kazanan seksen bir yetmiş altmış. On ikinci kazanan seksen yirmi yedi doksan bir. On üçüncü kazanan seksen bir on sekiz seksen dört. On dördüncü kazanan seksen bir altmış iki seksen üç. On beşinci kazanan seksen on iki otuz. On altıncı kazanan seksen yirmi otuz yedi. On yedinci kazanan seksen elli altı seksen altı. On sekizinci kazanan seksen kırk sekiz elli yedi.
Tugay hoş geldin. Kaçtı bu? on sekiz. on dokuzuncu kazanan seksen kırk dört altmış dört. yirminci kazanan seksen bir sıfır sekiz on beş. Abi şuraya bir mor düşürsene ya. Şuraya kırmızı düşür. Ya bir tane daha düşürsene şuraya. Ee, yirmi birinci kazanan. Lan Ri gelse de güzel olurdu. seksen bir on bir elli altı. Abi yine yanlış yerden geldi ya. Şuraya şeker at. Tüh. yirmi ikinci kazanan seksen bir yirmi dokuz seksen dört. Ee, Yücel, Memo, Telegram'dan alabilirsiniz. Ünlem Telegram yazdığınızda linklere oradan ulaşabilirsiniz. yirmi üçüncü kazanan seksen bir sıfır bir seksen üç. Ya niye dört vermiyor, beş vermiyor ya? Verse aslında kaç, kaç kez bay yaptık abi. yirmi üç müydü? yirmi dördüncü kazanan seksen sıfır iki doksan üç. yirmi beşinci kazanan seksen bir yetmiş üç elli dört. yirmi altıncı kazanan seksen kırk beş elli bir. Berbat. yirmi yedinci kazanan seksen bir otuz beş seksen. yirmi sekizinci kazanan seksen bir yetmiş dokuz yirmi beş. Abi iki yüz seksen beş lira da vermezsin ya. yirmi dokuzuncu kazanan seksen sıfır iki altmış iki. otuzuncu kazanan seksen bir kırk dört yirmi beş. otuz birinci kazanan seksen bir sıfır yedi yirmi iki.
otuz ikinci kazanan seksen bir on bir çift sıfır. otuz üçüncü kazanan seksen bir yetmiş beş yetmiş üç. otuz dördüncü kazanan seksen altmış dört on üç. otuz beşinci kazanan seksen bir sıfır altı seksen sekiz. otuz altıncı kazanan seksen doksan altı seksen altı. otuz yedinci kazanan seksen elli üç seksen üç. Çok güzel. Dörtlü girdik. otuz sekizinci kazanan seksen bir otuz bir yirmi bir. sekiz değil mi bu? sekiz seksen bir otuz bir yirmi bir. otuz dokuzuncu kazanan seksen altmış üç sıfır dört. kırkıncı kazanan seksen kırk sekiz yetmiş bir. kırk birinci kazanan seksen bir yetmiş dört elli iki. kırk ikinci kazanan seksen bir on altı on altı. kırk üçüncü kazanan seksen bir otuz iki doksan üç. kırk dördüncü kazanan seksen bir sıfır üç seksen üç. kırk beşinci kazanan seksen otuz dört seksen sekiz. kırk altıncı kazanan seksen on bir kırk dört. kırk yedinci kazanan seksen doksan iki seksen iki. kırk sekizinci kazanan seksen bir kırk dört on. Doğru mu? Yoksa bu kırk sekiz mi kırk dokuz mu? Tamam. kırk sekizdi bu. kırk dokuzuncu kazanan seksen on yedi altmış üç. ellinci kazanan seksen bir otuz yedi altmış yedi. Evet, on bin lira kazanan bilet numarası seksen bir sıfır bir seksen sekiz. seksen bir sıfır bir seksen sekiz numaralı bilete on bin lira isabet etmiştir.
Sırada bir adet on beş bin lira kazanan bilet numarası var. Geliyor. seksen bir çift sıfır yetmiş altı. seksen bir çift sıfır yetmiş altı bilet numarasına on beş bin lira isabet etmiştir. <laughs> Tebrikler. Ve sırada son bilet var. yirmi beş bin lira büyük ödülü olan, havuzun en büyük ödülü olan yirmi beş bin liralık ödül var. Abi yüz altmış altı falan ayıp ediyorsunuz ama ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz ya. sekiz bine yüz altmış altı. Oğlum bu nasıl ticaret? yirmi beş bin lira kazanan bilet numarası yirmi üç Nisan yirmi dokuz Nisan arasında toplamış olduğunuz biletlerin Monokripto etkinliğinin en büyük ödülü olan yirmi beş bin lirayı kazanan bilet numarası seksen altmış yedi elli altı. seksen altmış yedi elli altı yirmi beş bin liralık ödülü kazanmıştır. Tebrikler. Etkinliğimizi de bu şekilde bitirdik.